Boyun. Kulak. Çene. Diz. Evet, bir puan gitti. Evet, eksi bir puan. Oka dokundu. Baş. Kulak. Ayak. Karın. Burun. Eksi bir puan. Tamam, hadi başlayalım. Kulak. Göz. Ok. Burun. Kulak. Çene. Ayak. Ya <laughs> dikkatli. Ayak demiştim ama sanki. Bırak oku. Evet, oka dokunanların bir puanını sileceğiz. Oku düzeltin. Oku düzeltin. Evet, başladık. Burun. Kulak deyince iki tane. Kulak. Güzel. Karın. Dirsek. Diz. Ok.
Ne oluyor?
Ya.